Anneme dedim ki anne kusura bakma yani biz bir kaset yaptık. Ya adam olamadık yani ne yapalım şimdi. <laughs> Belki istediğin gibi bir insan olamadım ben ama aslında iyi bir insan olabilirdim. Aslında kötü bir insan da değilim. Fakat olmadı dedim ya. Şansımız tutmadı, ne yapalım. Hasbelkader. Senin yakın akrabaların ya da dostların iş adamı oldular. Bizden bir bok olmadı yani. Tekrar içeri gideceğim dedim. Annem camın dibine oturup ağlıyordu yalnızca.
Ağlama bebek, ağlama sende, umut sende, yarın sende. Ağlama bebek, ağlama sende, umut sende, yarın sende. Yağmur gibi gözlerinden akan yaş.